Değerli izleyiciler, Temel Altunbaş, Ortahisar AK Parti eski ilçe başkanı, şimdi Ortahisar Belediye Başkan Aday Adayı. Hayırlı olsun diyoruz.
Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum abi. Rabbim hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip eylesin inşallah.
Eyvallah. Başvuru yaptınız. Ortahisar Belediye Başkanı olma arzusunun temel amacı ne? Ortahisar'ı iyi tanıyan birisisiniz.
Evet.
Kısa bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Şöyle, ben yaklaşık 50 yıldır Ortahisar'da ikamet eden biriyim. Ticaret hayatım 30-35 yıldır burada geçti. Öğrencilik yıllarım burada geçti. Üniversite Ankara'da, ama onun haricinde bütün ömrüm Ortahisar ilçesinde geçti. Sonra Allah Teala nasip etti. 2002 yılında Ortahisar'da o Soğuk Su Mahalle Teşkilatı'nda mahalle yöneticisi olarak başladık. 2004'te kıymetli ilçe başkanım o dönem Ergin Aydın, onun yönetiminle Ortahisar ilçe yönetimi, merkez ilçe yönetimine adım attık. Daha sonra Yılmaz Büyükaydın Başkan'la da bir dönem yine başkan yardımcısı olarak çalıştım. Ondan sonra da 2012 yılında da merkez ilçede yapılan kongrede de merkez ilçe başkanı seçildik. Sonra Ortahisar'ın kurucu ilçe başkanı olduk. Büyükşehir olunca, Büyükşehir yasası çıkınca Ortahisar'a kurucu ilçe başkanı olarak atandık. Bir yıl kurucu Ortahisar ilçe başkanlığı yaptıktan sonra 2014 yılında Ortahisar'ın birinci olağan kongresinde ilçe başkanlığına tekrar aday gösterildik, seçildik. 2017'de ikinci olağan kongrede de aday olduk ve 3 dönem kuralıyla beraber görev süremizi 2021 yılın sonunda Selahattin Başkanımıza devrettik. Dolayısıyla Ortahisar'da izimiz olduğunu düşünüyorum. En ücra köşelerine kadar, mahallesinden, caddesinden, sokaklarına kadar her tarafını iyi biliyorum. İnsanların gönül tellerine dokunduğumu düşünüyorum ve dokundum. Ben bunu enaniyet olsun diye söylemiyorum. Ben vatandaşla siyaseti yaptım. Hiç kimseye yüz perdeden bakmadık. Vatandaş nezdinde de bir kabulümüz olduğunu biliyorum. Ben çünkü gönlümü verdim, onların da gönlünü aldığımı inanıyorum. Bütün bunlardan sonra Ortahisar'da aday adaylığı süreciyle bir bu işi taçlandıralım dedik. Rabbim çıkmış olduğumuz bir yolda yardımcımız olsun diyorum.
Hayırlı olsun.
Hakkımızda hayırlısı neyse Allah onu bizlere nasip etsin diyorum.
Hayırlı eylesin. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.